Bugünkü videomuzda ne yapacağımı sorarsanız arkadaşlar, şimdi origami yaptığım origamiyi göstereceğim size. Göstermeden önce abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yaptığım origami böyle bir şey. Ama bunu böyle katlayınca
Kelebek. Kelebek oluyor.
Kelebek oluyor arkadaşlar. Bakın, bir kelebek. Şimdi arkadaşlar, projelerimden birisini anlatayım mı size? Mesela şimdiki projelerimden ki projelerim ise şöyle. Mesela masa koloni kurmak. Ve mesela masa koloni kurduktan sonra arkadaşlar, mesela şey yapmayı düşünüyorum ben. Tamam mı arkadaşlar? Ha işte arkadaşlar, konuşalım sizinle. İşte tedavim şu anlık iyi gidiyor. Bugün 11. gün. Yarın anneler günü. Söyleyeyim. Bye bye.